Armağan Çağlayan'ın YouTube kanalına konuk olan Cahit Özkan, burada yapmış olduğu açıklamalarda Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye diz çöktüremeyeceğini anlayınca bize teslim oldu ifadelerini kullanmıştı. Bu açıklamaların ardından A K P sözcüsü Ömer Çelik, Cahit Özkan'a tepki göstermiş, partimizin görüşünü yansıtmıyor demişti. Bu tartışmanın ardından Cahit Özkan'ın istifa edeceği veya görevden alınacağına yönelik iddialar vardı. Cahit Özkan ise sosyal medya hesabından şöyle bir paylaşım yapmıştı. Sıkı dostlar arasına kimse giremez. Ömer Çelik'le olan bir fotoğrafını paylaşmıştı. Ancak bu fotoğraf da Cahit Özkan'ın görevde kalmasını sağlayamadı, koltuğunu koruyamadı. Gelen son dakika gelişmesine göre Cahit Özkan görevden alındı. Ancak iktidara yakın gazetelere, haber sitelerine bakarsanız Cahit Özkan istifa etmiş. İstifa etti veya görevden alındı. Her neyse o koltuk gitti bir kere. Yerine ise Yılmaz Tunç getirildi. Bu bize aslında şunu gösteriyor. A K P içerisinde yolunuza devam etmek istiyorsanız evet efendim, tamam efendim diyeceksiniz. Size çizilmiş bir sınırın dışına çıkmayacaksınız. İtaat edeceksiniz, rahat edeceksiniz. Sorgularsanız, eleştirirseniz, hele hele bir de üstüne kendi yorumlarınızı katarsanız istenmeyen ilan ed-, istenmeyen adam ilan edilir ve bu şekilde görevden alınırsınız. Geçmişte buna benzer birçok olaylar yaşandı. Örneğin şimdilerde Deva Partisi'nde siyaset yapan Mustafa Yeneroğlu da A K P içerisinde en çok eleştiren, sorgulayan milletvekilleri arasındaydı. Bir baktık adam istenmeyen adam ilan edilmiş. Sonrasında istifa edip bir süre bağımsız olarak yoluna devam etmek zorunda kalmıştı. Şimdi Ali Babacan'ın Deva Partisi'nde siyaset yapıyor. Ha, Cahit Özkan başka bir partiye geçer mi, gider mi? Hiç sanmıyorum. A K P içerisinde kalmaya devam edecektir. Ancak bilinen bir gerçek varsa üst düzey bir görev daha kendisine muhtemelen verilmeyecektir. A K P Grup Başkan Vekilliği elinden gitmiş oldu.